Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'ne bağlı denetim ekibi özellikle toplu üretim ve satış yapılan yerlerde gıda ürünlerinin muhafaza edilirken dikkat edilmesi gereken ısı durumları, hijyenik şartların uygun olup olmadığı, son kullanma tarihleriyle ilgili denetimleri yapıyor. Ekmekle ilgili yürürlüğe giren son kanunun getirdiği zorunluluklar denetleniyor.
Bizim il müdürlüğünden aldığımız belgeler.
Dolabın ısısını ölçüyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet, peki kaç e, derece olması lazım normalde?
dört ile sekiz derece arasında olması gerekiyor.
dört ile sekiz derece arası.
Evet, zaten etiketleri üzerinde gıdaların mutlaka e, saklama koşulları belirtilir. Saklama koşullarına uygun olarak saklanması çok önemli.
Denetim ekibinin çalışmalarını takip eden K R T Haber'den Hakan Küçükakman, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Engin Sancı'dan konuyla ilgili bilgi aldı.
Gördüğünüz gibi sabahleyin erken saatte arkadaşlarımız denetim araçlarımızla, tam donanımlı denetim araçlarımızla e, bilgi, belge ve denetim aletlerini alarak yola çıktılar. E, bu işlemlerimiz her gün rutin halde yapılmakta. Gerek toplu tüketim yerleri, gerekse üretim yerleri, e, buralarda yaptığımız denetimlerde öncelikle bilgilendirmelerimizi yapıyoruz. Daha sonra da arkadaşlarımız e, raflarda ürünlerin kontrollerini yapmaktalar. Hangi ürünler nerelerde bulunması lazım? Mesela e, soğuk hava isteyen ürünlerin buzdolabında veya o e, sıcaklığın sağlandığı yerlerde saklanması, satışa sunulmasıyla alakalı bilgilendirmelerini yapıyorlar. Gördüğünüz gibi sıcaklık ölçüm aletimiz var. Onunla ilgili de arkadaşlarımız uygun mu, uygun değil mi? Bunların denetimlerini yapıyorlar. Tabii burada başta öncelikle e, üretim izni olan, son kullanım tarihi geç, geçip geçmediği e, bu ürünlerdeki bunlara bakıyoruz. Çalışma ruhsatlarının olup olmadığı, bizden kayıt belgesi, onay belgesi alıp almadıkları bu satış yerlerimizdeki yaptığımız denetimler arasında. bir Temmuz'dan itibaren uygulamaya giren bu ekmekle alakalı, yönetmelikle alakalı olarak da arkadaşlarımız gerekli bir sektör toplantılarını yapıp bilgilendirme yaptık ama yerinde bizzat satıcılarımızla bu işi yapan sektör temsilcilerine de bilgilendirmemiz, bilgilendirmemiz devam etmekte.